Herkese iyi günler diliyorum. Buraya Olympiakos takımının gücünü biliyoruz. Yunanistan Ligi'nde, Yunan futbolunda çok önemli bir yeri olan bir takım. Köklü bir kulüp, köklü bir camia takımı, ateşli bir taraftarı olduğunu da biliyoruz. Sonuçta bu iki aşamalı bir maç. İlk maçta yarınki bizim planlarımız içerisinde rakibimizin yapmış olduğumuz analizlerde güçlü yönlerini biliyoruz. Biz de buna göre kendi güçlü yönlerimizi rakibe yarın burada hissettirerek avantajlı bir skorla İstanbul'a dönmek istiyoruz. Orada da kendi taraftarlarımızın önünde iyi mücadele edip, iyi futbol oynayarak bu turu geçmek istiyoruz. Bence yapmış olduğumuz analize göre ilk maçtaki alınan sonuç bence bize birazcık sürpriz geldi. İkinci maçta daha dengeli oynadılar. Daha Olympiakos takımı kendi gücünü rakibe hissettirerek orada istediğini aldı gibi düşünüyoruz. Rakibimizin tek santrafor, çift santrafor oyunun gidişatına göre, skora göre, zamana göre nasıl bir oyun planları içerisinde olduğunu biz gayet iyi biliyoruz yapmış olduğumuz analizlerde. Eğer çift santrafor oynarsa biz ona göre zaten oyun planımız hazır. Tekli oynarlarsa da ona göre bizim kendi planlarımız hazır. Onların yarın tabii ki ne yapacağı önemli ama bizim de ne yapacağımız onlara karşı önemli. Onun için bizim her türlü rakibe göre planlarımız hazır. Sonuçta biz her zaman maç maç rakiplerimize göre hazırlanıyoruz. Her maçın hikayesi başkadır. Adana Demirspor'un maçı, lig maçı kendi evimizdeki hikayesi başka. Yarınki rakibimizin hikayesi başka. Biz bunu oyuncularımızla yapmış olduğumuz antrenmanlarla çalıştık, hazırlandık. Yarınki maçta da biz Fenerbahçe'ye yakışır bir şekilde iyi mücadele ederek buradan iyi bir sonuçla ayrılmayı düşünüyoruz. Bizim yaşadıklarımız lig maçlarında, kupa maçlarında olsun Türkiye'de her şey ortada, açık ve net bir şekilde. Haklılığımızı kamuoyuna gösterebilmek için bir kulübümüz tarafından bu bir tepkiydi. Yapmış olduğumuz bu hamleyle kulübümüzün bu tepkinin karşılık bulduğunu düşünüyorum. Bazı şeylerin Türkiye'de, ülke futbolunda değişmesini istiyorsak bazı kurumların da herkesin kendisine göre bir değerlendirme yapmasını bekliyoruz. Bu değerlendirmeler sonucunda her şeyin bence bundan sonra daha iyi olabileceğini düşünüyoruz ve inanıyoruz. Sonuçta biz işimize bakıyoruz. Sahanın içinde kaldık. Sahanın içinde kalmaya devam edeceğiz. Yarınki maçla ilgili biz hazırlıklarımızı bitirdik. Dediğim gibi buradan da iyi mücadele ederek istediğimiz sonuçla İstanbul'a avantajlı bir şekilde dönmek istiyoruz.
İlk öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun. Lig sonları, UEFA'da aynı şekilde sonlara doğru yaklaşıyoruz. Zor bir maç.
Ama biz her zaman olduğu gibi rakibe göre değil, kendi futbolumuzu oynayarak puan ve puanlar almak istiyoruz. Çift ayaklı maçlar. Bunun da bilincindeyiz. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Evet, yani zorluklara biz ülkemizden alışığız. Yani onun için bir zorluk çekeceğimizi zannetmiyorum. Tabii ki de zor maç. Rakibimize de saygı duyuyoruz. Ama dediğim gibi biz kendi planları olan bir takımız, iyi bir takımız. Yarın da sahada bunu uygulayıp 3 puan almak istiyoruz.